İkinci soru. İslamiyet öncesinde Türk devletlerine ait kavramlardan hangileri devletle ilgili meselelerin görüşüp karara bağlandığı meclise verilen adlardandır diye sormuş. Yani devlet yönetiminin yapıldığı yere ne denir diye sormuş. Bakalım arkadaşlar. Ongun, kurultay, toy. Kurultay aldım, toy aldım. Eğer olsaydı kengeş ya da keneş diye de geçer. Bunu da alırdım arkadaşlar. Üçü de aynı şeydir. Hatta toy hem kurultayın eş anlamlısıdır hem de şölen anlamına gelir. Üçü de devlet yönetiminin yapılmış olduğu meclise verilen isimdir. Burada iki ve üç var. O yüzden cevabınız E seçeneği olacak. Kurultay biliyorsunuz hükümdarın danışma organıdır. Yani burada devlet yönetimiyle ilgili e, konular tartışılır ama son sözü hükümdar söyler. O yüzden e, danışma organıdır dedik. Ve yılda üç defa toplanır. Önemli konular burada sırasına, sırasıyla beraber görüşülüyor. Hükümdarın başkanlığında toplanıyor zaten. Ongun, bunu da sorabilirler arkadaşlar. Ongun ise aslında şöyle dini bir terim olarak karşınıza çıkar. Totemizmde kutsal sayılan varlıklara ongun adını vermişlerdir. Bunu da hatırlamış olalım. Bir de arkadaşlar toygun diye bir kavram vardı. Onu da hatırlayalım. Şuraya yazmış olalım. Toygun. Ha, toygun ise burayla alakalı çünkü kurultay üyelerine verilen isimdir arkadaşlar. Kurultay üyeleri. Yani toygun, toy, toyun üyesi, kurultayın üyesi, aklınıza öyle kalsın. Ongun ise totemizme göre kutsal sayılan varlıklara verilen isimdir.